Şu hayatın yolunda koşmasam da yürürüm. Gönül gözümle güne bakmasam da görürüm. Yılar mıyım ben zordan, pes etmek de neymiş ki? Feleğin şu çarkını azimle döndürürüm. Yılar mıyım ben zordan, pes etmek de neymiş ki? Feleğin şu çarkını azimle döndürürüm. Bulutlar gelir bazen, sanarsın güneş gitti.
Az önce yaptığınız deney hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zor bir deney oldu. Görme engelliler için hayat çok zor olmalı. Olabildiğince yardım etmek istiyorum.
Bulutlar gelir bazen, sanarsın güneş gitti. Aldanma gölgelere, deme umudun bitti. İlk değildir zorluklar, her engele bir yol var. Bendeki bu çabalar nice buzlar eritti. İlk değildir zorluklar, her engele bir yol var. Bendeki bu çabalar nice buzlar eritti. Annemin eli gibi tutunurum hayata. Hep gayretle yürürüm, alışamam rahata. Desteğini hor görmem, yanlış yok asla onda. Acımak ilgi değil, işte bundadır hata. Desteğini hor görmem, yanlış yok asla onda. Acımak ilgi değil, işte bundadır hata.
Hatırlatmasan belki ben de uyum sağlarım. Ne yanarım halime, ne yaş döküp ağlarım. Gözlerine takılıp düşmesem hele bir de, kaşlarım biter o gün, çiçeklenir bağlarım. Gözlerine takılıp düşmesem hele bir de, kışlarım biter o gün, çiçeklenir bağlarım.
İsminiz?
Burak.
Katıldığınız deney üzerine görme engellilerin yaşayışı hakkında ne düşünüyorsunuz, ne hissettiniz?
Yani Allah'a şükür iki gözüm var. Yani gerçekten görme engellilerin işi gerçekten çok zor. Yani sarı çizgiler olmasa yani okula nasıl çıkacağımı bilemiyordum. Yani Allah gerçekten şifa versin. Yani cidden kötü bir durum. Bu tarz deneylerin toplumda gerçekten çoğaltılması gerekiyor. Hani insanlara farkındalık yaratılmak için. Çünkü kör bir insanın gerçekten hani gerçek dünyada dışarıda hani ne hissettiğini biz kör olmadığımız sürece, hani o durumun içine düşmediğimiz sürece anlayamayız. Ne diyelim? Allah şifa versin.
Peki, teşekkür ederim.
Gönül gözümle güne bakmasam da görürüm. Yılar mıyım ben zordan, pes etmek de neymiş ki? Feleğin şu çarkını azimle döndürürüm. Yılar mıyım ben zordan, pes etmek de neymiş ki? Feleğin şu çarkını azimle döndürürüm. Bulutlar gelir bazen, sanarsın güneş gitti. Aldanma gölgelere, deme umudun bitti. İlk değildir zorluklar, her engele bir yol var. Bendeki bu çabalar nice buzlar eritti.
Katıldığınız bu deney üzerine görme engellilerin yaşantısı ile ilgili hissettiklerinizi öğrenebilir miyiz?
Yani gerçekten zor bir şeydi. Yani iyi ki gözlerimiz var. Yani nasıl anlatayım? İnsanlar bu görme engelliler hakkında çok bir şey bilmiyorlar. Çünkü fazla hayatımıza rastlamıyoruz ama farkındalık yaratmalıyız yani bunlara. Okulumuz ne güzel plakalar yaptırmış yani bunlar için. Bunlara desteğimizi vermeliyiz. Yani benim yaptığım zaten çok zordu yürüdüğüm vakit. Full dengemi kaybettim ben.
Yani zor bir şeydi. Kapıyı da hatta açtılar. Ben önümü bile göremiyordum. Yani zor bir şey. Bunun farkındalığında olmalıyız yani.
İlk değildir zorluklar, her engele bir yol var. Bendeki bu çabalar nice buzlar eritti. Annemin eli gibi tutunurum hayata. Hep gayretle yürürüm, alışamam rahata. Desteğini hor görmem, yanlış yok.
Deney üzerine görme engellilerin yaşantısı ile ilgili düşündüklerinizi, hissettiklerinizi bizle paylaşabilir misiniz?
Çok zor açıkçası. Ben şimdi gene gözüm kapalı bir şekilde sopayla falan yaptım ama genel olarak biz zaten yoldan geçerken baktığımızda engellilere falan ne kadar zor bir hayat yaşadıklarını ucundan biliyoruz. Ama böyle bir şekilde deneyince daha da zorlayıcı. Yani Allah yardımcıları olsun, gerçekten çok zor. Olduğu kadarıyla yaptım. Cidden çok çok kötü. Allah kimsenin başına vermesin. Allah daha beterinden korusun diyelim. Öyle bu şekilde çok kötü hissediyor insan cidden. Öyle yani. Bu kadar.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Desteğini hor görmem, yanlış yok asla onda. Acımak ilgi değil, işte bundadır hata. Hatırlatmasan belki ben de uyum sağlarım. Ne yanarım halime, ne yaş döküp ağlarım. Gözlerine takılıp düşmesem hele bir de, kaşlarım biter o gün, çiçeklenir bağlarım.
İsminiz?
Talha Halil Erdoğan.
Katıldığınız deney üzerine görme engellilerin yaşantısı ile ilgili ne düşünüyorsunuz, ne hissettiniz?
Hayatlarının çok zor olduğunu anladım. Yani görüyordum onları sokakta ama yaşamlarının bu kadar zor olduğunu hiç anlamıyordum.
Peki yerde sarı bantların olmaması yürüyüşü nasıl etkiledi?
Bu gerçekten zorlaştırıyor durumu. O sarı bantların cidden arttırılması gerekiyor. Çünkü yani her yerde olmazsa, yani her yerde olması gerekiyor. Görme engelliler için aşırı zor bir durum oluyor bu yoksa.
Peki, teşekkür ederim.
Yılar mıyım ben zordan, pes etmek de neymiş ki? Feleğin şu çarkını azimle döndürürüm.
Bulutlar gelir bazen, sanarsın güneş gitti. Aldanma gölgelere, deme umudun bitti. İlk değildir zorluklar, her engele bir yol var. Bendeki bu çabalar nice buzlar eritti. İlk değildir zorluklar, her engele bir yol var. Bendeki bu çabalar nice buzlar eritti. Annemin eli gibi tutunurum hayata. Hep gayretle yürürüm, alışamam rahata. Desteğini hor görmem, yanlış yok asla onda. Acımak ilgi değil, işte bundadır hata.
Katıldığınız deney üzerine görme engellilerin yaşantısı ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu konuda ne hissettiniz?
Evet, daha kolay olacağını zannetmiştim. Ama yürüyeceğim yola baktığım halde gözlerim görmediğinde sol tarafa doğru yakınlaştım. Tabii beni hayata bağlayan sopanın olması çok büyük avantaj. Zeminde, yürüdüğümüz zeminde, çarşıda, alışveriş merkezindeki o tırtıkların, düz çizgili yerlerin daha önemli anlamış oldum. Gerçekten zor. Yani vücudunun sağlam olduğu halde düz bir şekilde yürüyemiyorsun mesela. Zorlandım. Gerçekten zorlandım.
Görme engellilerin hayatını kolaylaştırmak için neler yapabiliriz?
Yaşam alanlarımızda onların hayatını kolaylaştıracak alanları arttırmamız lazım herhalde, değil mi? Zeminlerdeki o çizgilerin önemini daha iyi anladım sopayla bütünleştiğimde. Çünkü sopa beni hayata bağlayan tek şeydi. Tırtıklar, çizgiler, sonra kaldırımdaki meyiller. Görme engelliler ayrı, bir de tabii ki fiziki engelliler de var. Yani görme değil, ayakları olmayanlar mesela, onlar AVM'lerde bazen görüyorum. Bayır yukarı yerlerde kaldırımdan yukarı çıkacak o meyiller yok. Hayatı kolaylaştırmak için burada belediyelere, bize, hepimize büyük iş düşüyor yani. Yürüme alanlarını, yaşam alanlarının içinde olmalı o insanlar. Hayata bağlanmalı. Öteki türlü onlar için çok daha zor olacağını fark ettim. Sadece bir karanlık var, başka hiçbir şey yok. Ve bir sopanız, sizi hayata bağlayan tek şey sopa. Neler arttırılmalı bence bu konuda. İnsanların hassasiyetini anlamaları için çoğu şeyi insan kaybedince anlar derler ya yani, evet. Bence bu deneyler birazcık da olsa karşıdaki insanlara daha iyi davranmamızı sağlayabilir bence.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Halime ne yaş döküp ağlarım. Gözlerine takılıp düşmesem hele bir de, kaşlarım biter o gün, çiçeklenir bağlarım. Gözlerine takılıp düşmesem hele bir de, kışlarım biter o gün, çiçeklenir bağlarım.